Milli Savunma Bakanlığı, Aksaray'daki Hisar test atış alanında gerçekleştirilen atışın hedefi tam isabetle imha ettiğini duyurdu. Bakanlık, test atışına ait görüntüleri de resmi sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Hava Savunma Komutanlığı tarafından Hisar test atış alanında Hisar O atışı başarıyla icra edilmiştir. Paylaşılan görüntülerde yerli hava savunma sistemi Hisaro'nun hedefi yüksek doğrulukla vurduğu anlar büyük bir dikkatle izlendi. Bu başarılı atış, Türkiye'nin milli hava savunma kabiliyetlerini güçlendirme hedefinde bir dönüm noktası olarak değerlendiriliyor. Hisar O, orta irtifa hava savunma görevlerinde kullanılan bir sistem. Türk mühendisleri tarafından geliştirilen bu sistem, özellikle uçak, helikopter, seyir füzesi ve insansız hava araçlarına karşı etkili koruma sağlıyor. Gerçekleştirilen son test, Hisaro'nun operasyonel kabiliyetini bir kez daha kanıtladı. Yüksek manevra kabiliyeti, radar ve elektrooptik hedef tespit sistemleriyle entegre çalışan Hisar O, hedefi takip edip kilitlenerek imha edebiliyor. Savunma uzmanları bu testin Türkiye'nin katmanlı hava savunma mimarisi açısından kritik önem taşıdığını belirtiyor. Zira Hisar O, alçak irtifa Hisar A ve yüksek irtifa siper sistemleri arasında köprü görevi görüyor. Sistemin menzili yirmi beş kilometreye kadar etkili koruma sağlayabiliyor. Ayrıca mobil yapısı sayesinde saha koşullarında hızlı konuşlanma avantajı sunuyor. Hisaro'nun bu son testi, Türkiye'nin hava savunma zincirinde önemli bir kilometre taşı olarak görülüyor. Böylece ülke, hava tehditlerine karşı tam bağımsız savunma kapasitesine bir adım daha yaklaşmış oluyor. Hisar O, orta irtifa hava savunma görevleri için tasarlanmış yerli bir hava savunma füze sistemidir. Sistem, tespit ve takip yeteneklerini radar, elektrooptik sensör ve komuta kontrol entegrasyonu ile birleştirir.